Trafikte yanınızdan geçen her arabanın aslında bir sınıfı var. Ama bu sınıflar sadece boyutla mı ilgili? Yoksa arkasında koca bir sistem mi yatıyor? Bugün otomobil dünyasının görünmeyen düzenini keşfe çıkıyoruz. A'dan F'ye araba segmentlerini sade ama etkileyici bir dille anlatıyoruz. Hazırsanız kontak çevriliyor ve segment yolculuğu başlıyor. En küçüklerle başlayalım. A segmenti. Bunlar şehir içinin gizli kahramanları. Küçük, çevik ve ekonomik. Park sorunu mu? Onlar için yok. Genelde uzunlukları 3 ila 3,5 metre. Ama küçük olmaları işe yaramadıkları anlamına gelmez. Fiat 500, Hyundai i10, Toyota Aygo ve benzerleri. Her gün binlercesi sokaklarda, dar alanlarda çılgınlarca dans ediyor. Ve biraz daha büyüdük. Karşınızda B segmenti. Türkiye'de en çok tercih edilenlerden. Hem şehir içi pratikliği hem de küçük ailelere yeterli alanı sunar. 4 metre civarı uzunluk, ekonomik motor seçenekleri. Renault Clio, Ford Fiesta, Peugeot 208 ve benzerleri. Bu araçlar her bütçeye hitap eden dengeli seçeneklerdir. Orta sınıfın yıldızı C segmenti. Artık işler ciddileşiyor. Aileler için ideal boyut, daha fazla konfor, daha fazla teknoloji. Boyutları genellikle 4,3 ila 4,6 metre arasında değişir. Volkswagen Golf, Toyota Corolla, Renault Megane ve benzerleri. Bu segment Türkiye gibi ülkelerde otomobilin tam karşılığıdır. Yani araba denince akla gelen şekil ve işlev tam da burada.
Sınıf atlıyoruz. D segmenti. Orta üst sınıf, geniş iç hacim, prestijli bir duruş. Uzun yola çıkacaklar, konfor arayanlar, hatta kurumsal şirket araçları. Hepsi burada buluşuyor. BMW 3 serisi, Mercedes C serisi, Volkswagen Passat ve benzerleri. Motorlar daha güçlü, iç tasarım daha kaliteli, sürüş daha yumuşak. Artık sadece gitmek değil, keyifli gitmek de önemli. Şimdi geldik lükse yaklaşan sınıra. E segmenti. Sürücü koltuğu hala önemli. Ama arka koltuk bu segmentte daha fazla konuşur. Daha büyük, daha sessiz, daha rafine. Mercedes E serisi, BMW 5 serisi, Audi A6 ve benzerleri. İş dünyasının, siyasetçilerin, prestij arayanların tercihi. Ve zirve. Kralların sınıfı. F segmenti. Şoförlü kullanım, üst düzey yalıtım, ileri teknoloji. Burada her şey konfor ve prestij için. Mercedes S serisi, BMW 7 serisi, Audi A8 ve benzerleri. Bu araçlar yalnızca ulaşım aracı değil, hareket eden bir ofis, hatta bazen bir saraydır.
Flying through the clouds. I see you in the crowd.
Ve şimdi sırada özel bir sınıf var. S segmenti. Spor otomobillerin, performans canavarlarının sahnesi. Burada işler hız, tasarım ve sürüş dinamiğiyle ölçülür. Bagaj hacmi mi? İkinci planda. Yakıt tüketimi mi? Kimsenin umurunda değil. Porsche 911, Ferrari Roma, Lamborghini Huracan gibi modeller bu segmentin yıldızlarıdır. Bu araçlar sadece ulaşım aracı değil, adrenalin makineleridir. Peki SUV'lar, kupeler, pick-up'lar. Bunlar segment dışı mı? Hayır, onlar da segment içindedir. Ama gövdeleri farklıdır. C SUV dediğimizde C segmenti özelliklerine sahip bir SUV'dan bahsederiz. Yani Volkswagen Golf C segmentinde ise onun SUV versiyonu Tiguan da C SUV'dur. Aynı mantık D SUV, B SUV gibi devam eder. Pick-up'lar genelde kendi ticari sınıflarında değerlendirilir ama boyutları çoğu zaman D segmentine yakındır.
Artık sokakta gördüğünüz bir arabaya sadece marka değil, sınıf gözüyle de bakacaksınız. O küçük araç bir A segmenti savaşçısı mı yoksa karşıdan gelen heybetli model bir E segmenti yol ustası mı? Segmentler sadece boyut değil, yaşam tarzı, ihtiyaç ve tercih meselesidir. Peki sizin segmentiniz hangisi? Yorumlarda yazın. Ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.